Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok enerjik bir şekilde karşınızdayım. 12 Mart biliyorsunuz İstiklal Marşımızın cover günü. Ben 12 Mart'ı bekleyemedim böyle. Ben sabırsız bir insanım. <laughs> O yüzden hemen şu an çekmek istedim. Yani bugün 29 Şubat arkadaşlar. 2024 artık yıl biliyorsunuz. 12 Mart'ı bekleyemedim ve okulda 12 Mart özel İstiklal Marşı ezberlenecekti. Ben de okulda böyle arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Selamlar gönderiyorum. Benim ezberlememde onların da katkıları oldu. Hep beraber provaları aldık. Sesimin kısıklığının nedeni ne biliyor musunuz? Bağıra bağıra İstiklal Marşı okudum ve öksürük. Çok ciddiyim. Evet arkadaşlar. Böyle insan böyle arkadaşlarıyla prova alınca biraz utanıyor yani. Çok az utanmıyor bile yani. Ama kamera karşısına geçince böyle bir garip oluyorum. Bugün size İstiklal Marşı'nın 10 kıtasını, yanlış duymadınız, tamı tamına 10 kıtasını söyleyeceğim. Ya. <laughs> Heyecandan konuşamıyorum şu an. Hazırsanız İstiklal Marşımızı okumaya başlıyorum. <coughs> Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, bu ne şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı var. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak deyip geçme tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda. Şu eda fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı, cananı bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. <clears throat> Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetler dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecde bin secde eder varsa taşım. O zaman vecde bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan fışkırır, her cerihamdan ilahi ilahi fışkırır kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Arkadaşlar bir alkış alalım. O kıtada biraz karıştırdım. Bundan dolayı özür diliyorum. Ya daha yeni tamamen ezberledim yani. Karıştırdığım bir yer olduysa çok özür diliyorum bu arada. Olabildiğince söylemeye başladım. 12 Mart İstiklal Marşımızın kabulü kutlu olsun arkadaşlar. Abone olun, like atın, yorum yapın.